Fırında pişmeye başlıyor. Şimdi neye geçiyoruz Piro Usta?
Şimdi kadayıf dolmalarına geçiyoruz. Yağını koymamız lazım.
Sadece tatlın ve salatan kaldı, farkında mısın? Ben de tezgahı toplamana yardım edeyim. Bu arada İsveç sosu istediğin gibi olmuş mu?
Oo, çok güzel.
İçinde neler vardı?
Sarımsağı güzel kavurdum. Kavurduktan sonra hafif bir un. Unu kavur, böyle kavurduktan sonra kemik suyuyla açtım onu. Kemik suyundan sonra soya sosunu şimdi az bir şey dökeceğim. Rengi güzel olsun diye.
Hadi dök bakalım.
Soya sosumu.
Bak soya sos şurada.
Eyvah, eyvah, eyvah.
İsveç sosuna son olarak soya sos ekleniyor.
Ve soya sosu da geldi. Al sana İsveç sosu.
Buna başka bir şey ekleyecek misin?
En sonunda hafif bir krema oldu bitti.
Kremayı ne zaman koyacaksın?
Kremayı en son.
Yani ne zaman?
O en son verdikten sonra. Ver, vereceğim zaman. Şimdi dökeceğim ya. Şimdi onlar biraz pişsin.
Sonda mı üstüne dökeceksin?
Aynen. Aslında biraz dökelim üstüne. En son bunu servis ederken üstüne dökeceğim.
Tamam, zaten sosun da hazır sayılır. Ama koymayı unutma sakın.
Yok yok, ben şimdi biraz o şey olsun.
Kremayla pişmeyecek ama değil mi?
Hayır, kremayla pişmesin. Krema keser onu. İndireceğim zaman böyle hani ocakta indiriyorum ya.
İyi de o zaman sos soğuk olmaz mı?
Hayır hayır hayır. O şey ısıtıyor kendini.
Sırada kadayıf dolması var.
Kadayıf dolmasına geçiyoruz. Tepsimizi alalım.
Eldivenlerini de değiştirdin. Hadi hemen başlayalım.
Şey, bir tepsi daha bana verebilir misin Gürbüz?
Hemen veriyorum. Bu olur mu?
O çok güzel. Çok, Gürbüz süpersin ya. Pirincimiz de hazır. Pirincimizi de kenara alıyoruz.
İstersen hemen yağını da koy ısınsın.
Koyacağım. Aynen öyle. Yağımı koyacağım.
İsveç sosu daha ne kadar kaynayacak?
O tamam. Şu anda onu kapatayım. Onu bir daha açacağım. Yağ, yağ, yağ.
Yağ tezgahta.
Gürbüz'den biraz daha yağ istiyorum.
Tabii, al bakalım. Kadayıf dolmalarını kızartmak için tavada bolca ayçiçek yağı kızdırılıyor. Kadayıf dolması için şerit gibi hazırlanan taze kadayıf bütün haldeki cevizlerle rulo şeklinde sarılıyor. Diğer kadayıf dolmaları da aynı şekilde hazırlanarak tepsiye yerleştiriliyor. Ayrı bir kapta çırpılan yumurtalarla kadayıf dolmalarının üstü kaplanıp kızgın yağda kızartılıyor. Ters yüz edilerek kızartılan kadayıf dolmaları peçete serili cam kaba alınıyor. Hemen şerbeti atacak mısın?
Hemen şerbeti alalım.
Şerbeti getireyim istersen. Hemen getiriyorum. Bu tatlının özelliği ne?
Şimdi bunun özelliği sıcakken şerbete dökmek. Şimdi görüyoruz. Şöyle bir yağını alıyoruz. Normalde aslında yağıyla beraber atmamız lazım da. Ben yağını alacağım.
Ondan sonra direkt böyle şerbetimize döküyoruz ve gürbüz. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh.
Ve kadayıf dolmaları da nihayet hazır.
Tatlı mı yaptı?
Şimdi altı tane kalsın, salatamı yapayım.
Birer tane yeterli mi sence?
Birer tane daha misafirlerime. Çünkü beğeneceklerine eminim. Beğeneceklerine eminim, hani e, doysunlar. Doya doya doysunlar. Doyarak yesinler.
Bu arada süren çok azaldı. Hemen salatayı yapman lazım. Vallahi sık sık eldiven değiştirdiğin için seni tebrik ediyorum.
Gürbüz yapmam lazım ben çünkü böyle gördüm, böyle öğrendim, böyle görmem lazım benim.
Keşke herkes senin gibi titiz olsa.
Aynen, herkes benim gibi olsun. Vallahi ben tavsiye ediyorum. Bak hijyen çok önemli. Hijyen e, bizim için büyük bir kap alabilir miyim?
Tabii, hemen getiriyorum. Salatanın yeşilliklerini süzdün mü?
Onu ben alıp da istiyorum. Buna ben bir su daha geçeyim.
Salatanın yeşilliklerini zaten yıkayıp sirkeli suda bekletmiştik. Ay, son on dakika. Hadi çabuk çabuk.
Tamam tamam tamam. Gürbüz yardımcı ol, gözünü seveyim. Şunu da bir beş dakika yapayım Allah aşkına.
Yardım ediyorum ya işte.
Allah razı olsun ha.
Daha ne yapayım Pirocuğum?
Allah.
Adını Sinan'ın lakabından alan Piro Şef'in salatası için yıkanan yeşillikler ve salatalıklar doğranıp derin bir kaba alınıyor. Konserve mısır tanelerinin ardından doğranan çeri domatesler de salataya ekleniyor. Sıra geldi narı ayıklamaya.
Bak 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 bak, nar böyle ayıklanır. Bak Piro Şef'e bak bak. Bak Piro Şef'e bak, nar nasıl ayıklanır bak. Nar bu işte abi. Bak. Bak gördün mü? Nar böyle ayıklanır abi. İşte bir Piro Şef'te nar ayıklama tarifi. Piro Şef'te nar ayıklama tarifi. Nara bak nara. Nara bak nara nara. Nara bak nara nara. Pazardan aldım.
Köfteli mercimek, ıspanaklı mercimek okey. Ama bu Süleymaniye çorbası için zayıf.
Peki.
Yani lezzetli bir çorba.
O zaman sıradaki yemeğimize geçiyoruz.
Elinize sağlık.
Ne demek?
Eline sağlık.
Teşekkür ederim.
Şimdi bakın sevgili yarışmacılar, şunu anlatmaya çalışıyorum. Çorbanın muhteviyatı buysa, içine bu malzemeler giriyorsa, bundan öte bir yorum yapmak o anlamda, yani içindeki malzemeyle ilgili saçma olur. Yani niye mercimek var, niye ıspanak var, niye köfte? E, çorbada bunlar var.
Çorbayı hiç beğenmedim. Gerçekten mercimek çorbasıydı. İçince midem bulandı. Ben buraya gerçekten sabah da bir şey yemedim. Aç geldim. Belki karnımı doyururum diye geldim ama kesinlikle doyuramadım. O da sıfır.
Çorba güzeldi. Çorbayı beğendim. Yani e, o çorbayı beğenmemek zaten mümkün değil. Köftesi, içindeki köfteler de çok güzeldi. Kıvamı da çok güzeldi. Tadı, tuzu, her şeyi çok güzeldi.
Çorba mercimek çorbasından halliceydi. Sadece içine e, köfte parçaları atmıştı ve ıspanak serpiştirmişti. Beğenmedim.
Ya kesinlikle bana boş insanlar denk gelmiş. Hiçbir şeyde anlamayan ya. Yani bu çorbaya ki böyle diyorlar, ben daha hiçbir şey diyemiyorum.
Mustafa, dört yıldır nişanlıyım diyorsun.
Evet. Dört yıldır nişanlıyım. Ee, Allah nasip ederse Zuhal Hanım.
Ne zaman düğün?
İnşallah siz gelirsiniz, şahidim de olursunuz.
Söz mü?
Değil.
Buradan söz veriyorum.
Ay vallahi değil.
Yok.
Ne olur.
Ben tutamayacağım sözleri hayatta
Pardon Mustafa Bey.
Tamam.
vermedim.
Canın sağ olsun.
Pardon Mustafa Bey. Bence siz bir dört yıl daha bekletirsiniz o kızı.
Neden hanımefendi?
Çünkü dört yıl zaten beklemiş.
Ya sen niye takıldın bu kadar?
Ama yaşım geldi.
Bizi ne ilgilen?
Artık artık ben de bir izdivaçım, benim de bir yuvam olsun.
Hayır. Peki. İnşallah ne zaman düğün?
Olmasın mı? Ee, Zuhal Hanım, üçüncü ayın sonunda e, yazlığımızın havuz başında Bodrum'da.
Mart'ta. Yazlık nerede?
İnşallah gelirsiniz.
Bodrum'da yazlık var. Emekli armatör.
Evet.
Allah mutlu etsin şimdiden. Allah tamamını erdirsin.
İnşallah. Bekliyorum.
Benim asıl merak ettiğim konu şu. Bu yaşa kadar ne oldu da evlenemedin?
Çok hızlı yaşadım Zuhal Hanım. otuz beş sene gece hayatım var.
Oo, ne diyorsun?
Böyle övünerek söylemiyorum. Boşa geçmiş otuz beş senem var. Ee, hatta çok pişmanım.
Aa, pişman mısın? Bu gece hayatı.
Yemin ediyorum çok pişmanım.
Bak sen de aynı şeyi söyleyeceksin.
otuz beş sene
Yıllar sonra Gürbüz de çünkü hızlı yaşıyor.
çok hızlı yaşadım, çok.
Ve yalnız gidiyor yani bu iş.
Boşa geçmiş yıllar.
Mustafa Bey bir şey sorabilir miyim?
Tabii lütfen buyurun efendim.
Kaç yaşındasınız siz?
Benim
elli sekiz.
elli sekiz sene boyunca zaten yalnız yaşamışsınız.
Evet.
elli dört yaşında hayatınızın aşkını bulmuşsunuz.
Yok, üç beş senedir yalnız yaşıyorum.
elli dört yaşında hayatınızın aşkını
on üç yaşında yalnız yaşamaya başladım.
Bir saniye, çok pardon araya gireceğim.
bulmuşsunuz ya.
on üç yaşında niye yalnız yaşamaya başladın ya?
Öyle gerekti e, Zuhal Hanım.
Tek başına on üç.
Tek başıma on üç yaşından beri
on üç yaşında çocuksun daha, ergenliğe yeni girmiş bir.
öyle gerekti.
Tek başına yaşadın.
Evet.
Yani aileni bilmiyorum sen anlatırsın anlatmazsın ama hani büyüklerin aile mesela anneanne, babaanne, dede bir şey.
Çok çilesi. Vardı e, ama öyle gerekti. E, o şekilde devam etti. E, ama e, tabii ki çok başarılı bir iş hayatım oldu.
Ne güzel.
Deri ticareti yaptım. Deri ticaretiyle başladım e, iş hayatına.
Alın. Hmm.
E, çok başarılı.
Para da vardı diyorsun.
Para var, huzur var, mutluluk var.
Çevre de vardı. Gezdim, tozdum.
Gezdim, çatır çatır da yedim.
Peki bu yaştan sonra neden evlenmeye karar verdin?
Oh! Sefam olsun. Neden gerekli?
E tabii ki.
Bu yaştan sonra gerekli.
Yalnız geçmez hayat.
Yalnız geçme ve aradığım kişiyi de buldum çok şükür.
Ne güzel, ne mutlu sana.
Ee, o kadar mükemmel bir insan ki.
dört yılda mı karar verdiniz arada üç yıl oldu mu?
E,
Belli bir yaşın üstüne çıkmışsınız zaten, hayatınız aşkı birlikte geçirebileceğiniz zaman daha dolu dolu olsun, bir an önce olsun değil de neden hala üçüncü ay, dördüncü ay merak etmedim değil.
hemen mi evlenelim?
Niye dört yıl bekledin diyor. Madem
Dört yıl!
Sen niye?
elli dört yaşında buldun.
Onun da bir sebebi var Zuhal Hanım.
Hemen niye evlenmedin diyor.
Onun da bir sebebi var. Ee, onun sebebini de söyleyemeyeceğim.
Sen nasıl istersen.
Evet.
O bizi ilgilendirmez.
E, ama çok merak ederseniz sonra çekimden sonra söyleyebilirim.
Yo, çok da merak etmiyoruz.
<laughs> Tamam o zaman.
Yani yarışmacı sordu.
O zaman problem yok. Tamam o zaman.
Yo, sen ne kadarını anlatmak istersen.
Okey. Harikasın.
Eylem, sen bekar mısın?
Hayır, ben evliyim.
Sen de evli. Kaç yıllık evlisin?
on yıldır evliyim.
Bir tek ben nişanlıyım. Herkes evli.
Maşallah, ne güzel. Sen de bayağı gençsin.
otuz yedi yaşındayım.
yirmi yaşında evlendin.
Evet.
Çocuk?
sekiz yaşında bir kızım var.
Maşallah, Allah başlasın. Adı ne?
Erva.
Erva. Ay öpeyim
Allah Allah.
Sizi çok seviyor.
onu.
Bana şey diyor.
Öpüyorum Erva'yı.
Anne Selena da orada olacak mı?
Evet, Selena da orada. Fitnat, Fitnat.
Evet.
Aa, okul olmasaydı getirirdin.
Benim günümde gelecek inşallah.
Ha, gelecek mi?
Evet, gelecek tabii ki de, çok heyecanlı.
Aa. Peki sen e, kuaför salonunda ne yapıyorsun?
Güzellik, güzellik uzmanıyım. Kalıcı makyaj uzmanıyım.
Kendi kalıcı makyaj, çok güzel. Peki kaç yıldır yapıyorsun bu işi?
on beş senedir bu işi yapıyorum.
Bayağı sen. Yani öyle popüler oldu üç beş senedir değil yani.
Evet evet. Benim anne, teyze, kuzenler. Evet evet.
Ay hepsi.
Çok alaylıyım. Evet.
Bütün aile güzellik uzmanı.
Evet.
Ne kadar güzel, çok güzel. Peki eşin?
Eşim de kadın kuaförü. Birlikte çalışıyoruz.
Aa, aa ne güzel.
Evet.
Hem evde hem evde ortaksınız.
Evet, yaklaşık olarak on iki on üç yıldır birlikte çalışıyoruz.
Nereye gitti ya? Bir kuytumu bulamıyorum ya.
Evet. Ben de birlikte.
Maşallah, maşallah çok güzel.
Nazıkın.
Samet'le aranız nasıl?
Çok kolay. Ay Samet'le.
Biliyorduk konunun buraya geleceğini.
Yani huyuna suyuna, e, nabzına göre şerbet verirsen iyi. Aksi takdirde
Tatlı görünen ama maşallah.
çok, evet.
Öyle yemekler çıkacağını tahmin etmedim Zuhal Hanım. O kişiden böyle bir yemek mükemmel ya.
Ama çok lezzetliydi biliyor musun? Eli lezzetli. Bizi şaşırttı.
Ay biz on gün o yemekleri yedik Zuhal Hanım.
Hak etti kazandı ya. Bravo.
Nasıl on gün yediniz? Ha, prova yaptı.
Her gün yaptı, her gün yaptı.
İyi yapmış. Bak
Evet.
Muhteşem.
sonucunu da aldı yani.
Bravo.
Peki e, tam Koray'ı konuşuyorduk. Buraya bir insert gireriz. Çünkü yüz nakli yaptırdı Zuhal Hanım dedi. Sende estetik yok değil mi herhalde?
Yok Zuhal Hanım, dirhem estetik yok. Koray'da var.
Niye dönmüyor ya bu?
Vallahi var.
Sen
Kulakları kepçe.
Aman gıcık.
Kulakları kepçeydi, yapıştırttı.
Aa! Aa!
Gelecek yarın görürsünüz. Kulaklarını yapıştırttı, burnunu yaptırdı, dudağı dolgu, çenesi jawline, kafası
Ben şimdi size estetik,
Sen sen!
ekim.
Koray yaptırdı.
estetik
Tabii.
Allah Allah!
Bütün çalıştığı dük- dükkanda yaptığımız gelin başları oraya gidiyor. Hala kaportayı toplayamadık adamlar.
Koray ne yaptı?
Ee, sorun yaşadılarsa da aralarında yaşıyorlar.
Ay.
Size yansıtmadı.
Onlar e, evet ama
Ay dedi mahvetti bu adam dedi. Bu kadar sessiz, ben bu kadar konuşuyorum.
Aa, üf ya.
Adam dedi hiçbir şey söylemiyor dedi. Hiç konuşmuyor dedi.
öyledir, öyledir, öyledir.
İyi.
Ama dedik ki sen varken ortada bir kişi, işte onu
Ama elinden fırsat kalmıyor. Onu
Çok
dedim, senden
hala
pardon.
bir fırsat
farkında
Bakın mini
bul ve gelin.
değilim.
pidelerim böyle.
Ay mini pideler.
Tabağım ufak olduğu için
Mini mi?
Ne?
böyle.
Mini pide mini ya.
Evet.
Mini mi?
Mine.
Senin mini anlayışın biraz farklı
Hep mini.
<laughs> Evet.
da. Maşallah iyi bu.
Elim olarak Sinan Bey.
Sen servisi.
Çok sertleşmiş görünüyor ama inşallah.
Kurumamıştır inşallah ya.
Ah.
İnşallah evet.
Sert gibi
Öyle mi
Emeğine yazık olmasın.
ama evet sert
görünüyordu?
Biraz kuruydu sanki ama.
görünüyor. Sanki kurumuş gibi.
Of.
Üzerine böyle bir tereyağı
Sinan Bey, kaşarları bilerek mi yaptınız?
Onu bıçakla yiyemeyeceğiz.
Yanlış mı?
Hı hı.
Sizin eee, bilmiyorum görmeyle ilgili bir sorununuz yoktur inşallah.
Hmm.
Yakından da bakacağım.
Allah korusun. E, patatesli, kaşarlı mini pide. Şimdi mini deyince biz onun yarısı kadar bekliyorduk
Mini zannettik, evet.
Yani evet.
mini. Bunlar bayağı büyük porsiyonluk.
Mini ve şu uçları şöyle
Evet.
Evet.
bükülü olanlar var ya.
Kol böreği gibi.
Üzerine biraz dereotu.
E yani kimisi koyar. O daha çok beyaz peynirli pidelere falan koyuyorlar ama biraz büyük olmamış.
Hmm, mor peynirine değil mi?
Gürbüz, bu konuyu konuştunuz mu? Masaya yatırdın mı?
Aslında bu kadar büyük değildi. Mayalı hamurdan olabilir.
Mayalıydı, yayıldı sıcakta.
Daha önce denememiş o zaman. O kadar küçük bir şeyin bu kadar büyüyeceğini burada
Denemiş olur mu?
Bunu önceden planlamış olması lazım.
gördü galiba.
Hmm. Peki yemekler nasıl Eylem?
Değil mi?
Severim yapmayı da yemeyi de severim.
Sen yapıyorsun evde yemekleri.
Evet tabii ki.
Ne güzel.
Peki gelelim Hatice'ye. Hatice ne üzerineydi iş yeriniz?
Motor.
Motor, ha motor. Araba motoru. Sen şu an yapıyor muydun aktif olarak?
Evet. Ee, yapıyordum.
Ne yapıyorsun sen?
Ya.
Ben yardımcı operatördüm.
Allah Allah.
Mal diziyordum. Mal e, malafaya, kamaya diziyordum.
Hmm.
Ocağa götürüyorduk, işte makineye götürüyorduk. Oradan alıyorduk.
Kadınların aktif olduğu bir iş kolu olmasa gerek.
Yok, e, zaten ilk deneyimleriydi. Biz ikinci alınan işçilerdik.
Hı.
İkinci defa alınan işçilerdik.
Helal olsun.
Evet. Sağ olsun e, Yasemin Hanım'la Meral Hanım.
Evet.
E, onlar ön ayak oldular, yardımcı oldular daha doğrusu.
Kaç yıl yaptın bu işi?
İki yıl.
Ha iki yıl.
Daha önce de sanayide zaten iş yerim vardı benim.
Sanayide ne üzerineydi iş yeri?
Otohırda var.
Otohırdavat.
Parça, yedek parça.
Otomobil dünyası.
Evet evet, yedek parça.
Yedek parça.
Tır,
Bravo.
Tır.
tır, kırk ayak, evet.
Aa,
Bravo, bravo.
Çamurluklar.
tır kullanan kadın yarışmacımız oldu
Ne kadar güzel bir şey. Yani
Yok, henüz kullanmadım ama.
ama yapan
bayanlarımızın e, istihdam yaratması, e, kendi ayakları üzerinde durması ne kadar güzel.
kadının yapamayacağı hiçbir şey yok.
Tebrik ediyorum. Tabii ki kadın
Yeter ki istesin.
Ya daha doğrusu insanın
erkek
Yeter ki istesin.
yapamayacağı iş yok.
Ya biz insan üretmiş insanız.
Pardon.
Nasıl yapıyorsunuz?
Doğuruyoruz.
Doğuruyor musunuz?
Evet, insan doğuruyoruz sonuçta. Bir çocuk doğuruyoruz.
Tabii en büyük
Tabii ki Allah Allah o mucizevi görevi bize
Daha ne yapabiliriz ki? Yani.
kadın iyi ki var.
vermiş.
Kadınlarımız iyi ki var.
Evet.
İyi ki, iyi ki değil mi Mustafa?
İyi ki varsınız. Tabii tabii tabii.
Değil mi, değil mi?
Son derece bütün hücrelerime kadar kadın erkek eşliğine inanan bir insanım.
Üzmemek lazım.
Hep öyleydim.
Bravo. Ama öyle olmalı zaten.
Öyle.
Hep
Ben kadın ve
Hani bu bir bu bir
üzülmemeyi
erkeğin, bir saniye, kadın ve erkeğin eşit olduğunu inanmıyorum.
artı değil Zuhal Hanım.
Kadının daha üstün olduğunu düşünüyorum.
Asla değil tabii.
E, üstün bir şey varsa yok
Ay kusura bakmayın.
Evet.
yok üstün bir şey varsa, ırk varsa kadındır. Kesinlikle. Çünkü doğurganlık bir özelliğiniz var sizin, sizi yetiştiriyorsunuz.
Sana bir şey
Pardon
Kesinlikle
söyleyeyim mi?
arkadaşlar.
katılıyorum.
Allah bize bahşetmiş. Biz erkekler var ya, yani biz kadınların şu hayatta hem fizyolojik hem psikolojik olarak mücadele ettiği e, anatomimiz yüzünden olsun, maruz kaldığımız şeyler yüzünden olsun, siz baş edemezdiniz.
Evet. Mahvolurduk. Tabii tabii. Yapamazdık.
Vallahi yapamazdınız billahi. Şimdi oralara girmeyeyim ama biliyorsunuz işte yani kadınların yaşadıkları, yani Allah
Mümkün değil. Öyle öyle.
Yani.
öyle uçlu uçlu değil mi getirdi?
Evet.
Uçlu
Evet, kesseydi getirmeseydi. Sadece yumuşak kısmını kesseydi daha iyi olmaz mı?
Ha, bilemedim. Şimdi mini pide deyince
Zaten iki
Bak Hatice Hanım.
uçlarını kesmeden, şimdi normal büyük pide yapar, keser getirir, o ayrı.
zaten kesmiş bırak.
Ama şimdi mini pide
Minderden biraz rahat ettin mi?
Bak Hatice Hanım.
Kıçım rahat etti biraz.
Zaten
Hatice Hanım benim
Ya hep
Birdenbire şey olmaz.
tabaklarım çok minikti.
kakılıydı, kakılıyor, kakılıyor şeyler.
Kocaman büyük tabak olmuş olsaydı kesin.
Ha bu,
Minderler.
Ama o, o iyi ki de o haliyle getirmemiş.
Bak şimdi burada e, Mustafa Bey.
ha bu donum monum kakılıydı.
Peki bu mini pide değil. Bu
Onu boşuna yapmamışlar.
Pide değil, normal pide bu.
yani hesaplayamadın mı? Bu bayağı büyük kocaman pide.
Zuhal Hanım ufaktı.
Efendim?
Hamur kabardığı için ben hesapladım zaten.
E ama sen onu hesaplayamadın mı peki?
Onu hesapladım.
Niye o hesap?
Bak şöyle.
Evdeki hesap uymadı buraya.
Bak. E, hayır ondan da değil aslında. Benim gözümde mini pide.
Bu mu mini pide?
Zuhal
Şaka mısınız ya? O onun gözünde öyle.
Yani, yani şöyle bir şey düşün ya. Tadı olmuş mu?
Düşünelim.
Acı mı?
Ona da geçeceğim müsaade
Tuzlu mu?
Gel
ederseniz.
Kuruluğunda da burada bekliyor, bekliyor yani.
Peki, müsaade edelim, anlatsın o zaman.
Tabii ki.
Müsaade, ben sadece kurumu için şu an yorum yaptım.
Tabii ki.
Bir defa salatalıkla domates çok kalmış yanında, zayıf kalmış.
Şu üste mi çıkacak?
Bunu ıslatması için en az masraf ıslatacak bir şey yani.
Ha bu aşağı katı neydi aşağı?
Tamam, yaptım.
Gidiyorsunuz ya bir pide, bir de pide yiyorsunuz.
Ben pideciye gittiğimde bu kadar sert bir pide
Çekirdek yedirsin.
Kadar pide gelmedi önüme.
gelmiyor.
Bunun bekleme süresi olduğu için bu pide kurudu.
Bunu siz hesaplayacaksınız, ben değil.
Ama şöyle bir şey bak. Burada siz de yarışacaksınız.
Ben sadece önüme gelen tabağı yorumladım.
Hatice'cim burada siz de yarışacaksınız.
Amenna doğru söylüyorsun, haklı.
Otur.
Yarın öbür gün
Lezzetini beğendin mi?
Namaz oldu ya.
Patatesi bir tuhaf bir tat var patatesinde.
Hiç ses gelmedi. Otur otur.
yani ne olsun?
Bilmiyorum.
Yani ne
Tel eder de.
Çok yandı.
istiyorsun? Buna ben ne kap ne koyabilirim?
Ne?
Bu patatesi al, bak az önce dedim.
Ee, şey mesaj gelir de.
Dur namaz oldu oldu.
Bana yorum yaparken boş yorum yapmayın.
Yapıyorum işte, müsaade ederseniz.
Bak lütfen yapmayın.
Müsaade ederseniz
Olmuyor.
Akşam yirmi iki
yapıyorum.
Ama bak ben
tam olmuş.
Ama niye ses duymadım?
Aha
yarın burada gelebilirim.
Peki.
demin tık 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 etti ya.
Devam edeceğim.
Duymadım ben.
Hayır, beğendim.
Etti.
Şeye takayım mı?
Al işte.
Bakayım bir.
Tabii dolu dolu.
Aa, abi bak yapma.
Tamam.
Senden çok şaşıracaksın. Abi diyor.
Vallahi
Bey, aşçıydınız.
Abi.
Mutfakta da aşçı, aşçı olarak bulundunuz değil mi?
Evet.
Ee, özellikle aşçı kimliğinize dayanarak bu pideyi hiç başarılı bulmadım. Şimdi buradaki bekleme süresi,
Neyini beğendin?
Kapat televizyonu.
mayalanması, şişmesi, patlaması benim hiç umurumda değil.
Kapat.
Tabii ki değil. Tabii ki.
Şimdi bu bir
Makinem bozuldu yine. Dikmiyor.
Bu tatlı aşmış.
Bu bozuk makineler niye beni buluyor ya?
Merhaba, ben Yüksel, Çekici Yüksel.
Vallahi bilmiyorum.
İşimiz çekicilik.
Niye dikmiyor ben anlamadım ya.
Yüksel, yakın hissediyorum. O da benim gibi çekici.
Ne güzel dikecektim ya.
Ya işimizin zorluğu var mı? Çekmeyen müşteri var, çekmiyor. Ne dedi yanlış oluyor. Ama benim onlara mesajım net.
Burayla bunun ne ilgisi var?
Size bir çekici lazım diyorum.
Ne alakası var?
Alıyor mesajı, anlıyor.
Şöyle yapsam.
Herkese çekici lazım.
Üçe getireyim.
Yine çok çekici. Turkcell en büyük yatırımı ve aldığı en yüksek bant genişliğiyle yine Türkiye'nin lideri.
Allah Allah. Şöyle yapayım. Bak dik, dikmiyor. Yine bir şey oldu buna. Buna bir şey oldu.
Hocam yani ben doğru mu anlıyorum? Mert L G S'den yüksek puan alsa da yine de meslek lisesini mi tercih etmeli?
Allah'ım ya.
Mert çok başarılı ve yetenekli bir çocuk. İlgi alanlarını ve yeteneklerini geliştirme doğrultusunda lise hayatında mesleki ve teknik eğitim tercih edebilir.
Tüh. Öf.
Hocam peki ya Ece? E, mesleki eğitimden sonra üniversite sınavından iyi bir puan alması mümkün mü acaba?
Olmuyor. En iyisi kaldırayım.
Mesleki ve teknik eğitim tercihinden sonra üniversite sınavlarında iyi dereceler yapan birçok öğrencimiz var.
Ramazan'a söyleyeyim bakalım, bir başka bir makine baksın bana.
Pekala Ece de bunlardan biri olabilir.
Yine ayak makinesine kul oldum.
Mesleki ve teknik eğitimle bilgiyi beceriye, beceriyi üretime dönüştürüyor, nitelikli insan kaynağıyla
Ya. Ana namaz mı oldu? Of. Kaldırayım artık.
Topraklarımızda boğmak.
Olmuyor.
Hangi güçle boğacağız onları? Ben Stefan Tomasevic. Kanla parlayan bir kılıç olarak geldim.
Şu havalar soğuk gene bir, şu dikiş işini bitireyim dedim.
Türklerin kimin elinde olduğunu hatırlatın.
Sana çok güçlü bir müttefik göndereceğim.
Olmadı.
Cesur yıldızlar korkak kalabalıklara galip gelebilir. Başka mısın?
Aman aman aman.
Kimi? Vlad Tepeş.
Vallahi.
Ben günlerimi kanla mühürlemeyi severim kral.
Kanla mühürlenmiş.
Tüh.
Tam da bunun üzerine gerçekten.
Ah ah.
Kaderimiz baş tacımızdır. Sonunda baş vermek dahi olsa.
Her şeyim illa yarıda kalacak. Ne güzel bunları biçtim. Bağlarını da biçtim.
Babanla kaybettiklerimizi benimle kazanacağız.
Astarlarını da. Böylece kalacak şimdi bunlar.
Vlad Tepeş sokaklarından kaçmış.
Ya ne güzel bitirecektim.
Pis, kellesi vurulan.
Ben de namazlıklar devam ederim.
Mehmet Anı yeni bölümüyle yarın T R T bir'de.
Namazlığı örerim. Ne yapayım? İş yok değil ya. Çok. Bir dikiş odam olsa böyle olmayacak da. Dikiş odam olmadığı için böyle perişanım. Neyse. Sabredeceğiz artık. Olana kadar sabredeceğiz.
Türkiye Cumhuriyeti Sağlık
Şu namaz saatine kadar şunun telefonun hiç temizlemesini bilmiyor ya.
Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Dezenformasyonla Mücadele Merkezi, sahte internet sitesi üzerinden ortaya atılan iddialara ilişkin bir açıklama yayınlayarak söz konusu iddiaların asılsız olduğunu belirtti.
Şunu temizleyeyim bari.
Merkezi Hekim Randevu Sistemi'nin tamamen ücretsiz olduğunu kaydeden Dezenformasyonla Mücadele Merkezi, bu sistem üzerinden randevu almanın, iptal etmenin ya da değiştirmenin herhangi bir şekilde ücrete tabi olmadığını bildirdi.
Bu ne ya?
Söz konusu iddialarda paylaşılan randevu iptal ceza bildirimi gibi ibareler içeren sayfalar ve bağlantılar Sağlık Bakanlığı'na ya da M H R S sistemlerine ait değil. Dezenformasyonla Mücadele Merkezi, Merkezi Hekim Randevu Sistemi'nin resmi internet sitesinin m h r s nokta gov nokta t r olduğunu hatırlattı ve vatandaşların işlemlerini yalnızca bu site üzerinden ya da M H R S mobil uygulamasından yapmalarının büyük önem teşkil ettiğini vurguladı. Bununla birlikte dezenformasyon ve aldatma amacıyla kurulmuş olan sahte internet sitesine ilişkin gerekli yasal süreçlerin de başlatıldığı belirtildi. M H R S sistemine ilişkin iddialar, sahte site aracılığıyla vatandaşları aldatarak haksız kazanç sağlamayı amaçlıyor.
Vakıf Katılım, Cennetin Çocuklarını sunar.
Ne demek istiyorsun yani ben varım? Nasıl varsın?
Bir sürü gereksiz şeyler burada.
Bize gidelim eve. Birlikte bir yolunu buluruz.
Abi, iyi misin?
İyiyim iyiyim. Bir şey yok değil mi Kamil? Yok bir şey, merak etme.
Fırsatın varken öldürecektin beni İskender. Çok pişman olacaksın, çok. Ben babama benzemem. Yine görüşeceğiz, hiç merak etme.
İske, İskender, İskender ne diyor ya İskender?
Ee, lakap kuzen, bu herif herkese böyle lakap takıyor ya.
Hadi gidelim biz de. Bunu niye getirdiniz buraya?
Kendi gelmek istedi. Sizi merak ettiğinden geldi.
Sen de endişelendin.
Yo, bir önemi yok. İyisiniz, herkes iyi.
Vakıf Katılım'ın sunduğu Cennetin Çocukları devam edecek.
Tuna'nın ardında yeni bir oyun kurulur.
Planımız onları kendi topraklarımızda boğmak.
Hangi güçle boğacağız onları?
Ben Stefan Tomaseviç. Kanla parlayan bir kılıç olmaya geldim.
İplerinin kimin elinde olduğunu hatırlatacağız.
Sana çok güçlü bir müttefik göndereceğim.
Cesur yalnızlar korkak kalabalıklara galip gelebilir.
Başka birini almış arkasına. Kimi? Vlad Tepeş.
Ben yeminlerimi kanla mühürlemeyi severim kraliçe.
Kanla mühürlemek. Tam da bu işbirliğine yakışır.
Kaderimiz baş tacımızdır. Sonunda baş vermek dahi olsa.
Babamla kaybettiklerimizi benimle kazanacağız.
Vlad Tepeş Tokat zindanından kaçmış. Pis, kellesi vurulan.
Mehmet Fetihler Sultanı yeni bölümüyle yarın T R T bir'de.
Hele şükür temizledim. Bir temizlemesini öğrenemedi.
Bol bonuslu
Uf.
Bu salı.